Misilleme kanlı olaylar bekleniyordu. Böyle olmadı. Mesihçiliğin etkisi altında zenciler onları ezen beyazları bağışladılar. Bir zenci oğluna işkence ederek onu öldüren bir beyaz adamın önünde durdu. Gözyaşları içinde onu nasıl bağışladığını ona söyledi. İşkence yapmış olan beyaz adam da gözyaşları içinde zenciden özür diledi. Bu olaylar ülkeye bir merhem gibi geldi. Kin, nefret ve öç alma lanetinden kurtuldular. Değerli izleyicim, belki birisi size karşı yüz kızartıcı bir şey, sarsıcı bir kötülük ya da aşırı bir haksızlık yaptı. Belki birileri çok sevdiğiniz birini öldürdü. Böyle bir kişiyi nasıl bağışlayabilirsiniz? Ya da diyelim ki biri sevdiğiniz, evlenmek istediğiniz bir kızı kaçırdı. Daha da sayabilirim. Çok güvendiğiniz bir kişi sizi kandırdı ve evinizi, malınızı haksızca elinizden aldı. Saymaya devam edebilirim. Bir komşunuz sizi çeşitli yolla aldattı. Belki arkanızdan konuştu, dedikodu yaptı, kuyunuzu kazıp sizi iflasa sürükledi. Şimdi gerilere bakıp onlara içerliyorsunuz. Başka ne gibi şeyler olabilir? Belki biri size evlenme teklifinde bulundu. Sizinle ilişki kurdu ama sonra sizi yüzüstü bırakıp kaçtı. Daha bir sürü kötülük olabilir. Böyle durumlarda seçebileceğiniz iki yol vardır. Ya o acıklı, sarsıcı, öfkelendirici geçmişe sarılır, hiç ödün vermeden aklını, düşüncelerini hep o çirkin eylemlerle oyalarsın. Bunlar sürekli hayatını zehire çevirir. İşlenen kötülüğü hep gözlerinin önüne getirip büyütürsün. Bugün olmuş gibi öfkelenirsin. Böyle davranan insanın önünde sadece bir yol vardır. Öç almak. Kötülük eden kişinin hakkından gelmek. Neden? Çünkü o kişinin tüm davranışlarını, düşüncelerini, geçmişini o bozukluk etkilemektedir. Ancak öç almak ya da öç alma isteğiyle yanmak şimdiye kadar hiçbir yanlışı, hiçbir hatayı düzeltemedi. Çünkü sana kötülük eden kişi senin haksızlık yargılarınla muhatap olamaz. Sen bana yapılan haksızlığa karşı gerekeni yapıyorum diyerek karşı saldırıda bulunabilirsin. Karşındaki bunu asla bu şekilde kabul etmez kardeşim.
Sen öc almak istediğin gibi o da senden öc almak ister. Kısır döngü devam eder. Oysa affedici olmak her iki tarafı da öc almaktan özgür eder. Bağışlamak sağlıklı bir başlangıcın mutlu yöntemidir. Bağışlamakla sağlıklı bir ilişki kurulup sürdürülebilir aynı zamanda. Affetmek insanın varlığında en sağlıklı alışkanlığı oluşturabilir değerli izleyicim. Bir kere bağışlamak kerelerce bağışlamaya yol açar. En zor şey ilk bağışlamadır. İnsan bağışlamanın sevincini içinde hissettiği anda hiç bilmediği bir refahla dolar. Çünkü bağışın ilk adımı atılmış, başlangıç sağlanmış, iblisin işine darbe inmiştir. Bağışlamak kapalı yürekleri açabilenin tek yoludur. Tek anahtar budur kardeşim. Bağışlamak mağdur tarafa eşi görülmemiş bir hak sağlar. İçinde kızgınlık ve öfke taşıyan bir kişi sürekli işkence çeker. Ancak öcümü almakla işkenceden kurtulurum diye düşünür. <laughs> Yanlış. Öç alma hırsıyla yanıp tutuşur. Bu da yanlış. Oysa bu çok aldatıcı bir tutumdur. Öç alacağı yerde bağışlayan bir kişi hayatında eşi görülmemiş bir esenlik bulur. Geçmişte yapılan bir haksızlıktan dolayı sürekli olarak bundan acı çekmek, rahatsız olmak bize ne kazandırır ki? Geçmişin acı anılarıyla yaşamak neye yarar ki? Sürekli bize yapılan kötülükleri düşünmek, bunlarla yaşamak zarardan başka hiçbir şey sağlamaz. Sürekli olarak varlığımızı, sağlığımızı alt üst eder. Öç acı, acı alıcılığa imkan tanımak gerçekten aptallıktır. Kafamızda bir videonun sürekli olarak çalışmasına izin vermek gibi oluyor bu. Sürekli olarak o filmi, o hatırayı görmeye mahkumuz sanki. Bu durum hiç de iç açıcı olamaz. Tersine insan o geçmişi gördükçe daha çok öfkelenir, daha çok rahatsız olur, daha çok öc alma ateşiyle yanar. Böylece de durmadan işkence çeker kendisi. Sonunda çevreye zehir saçan bir kişi olur. Bağışlayamadığın o kötülük seni kurt gibi hiç durmadan içten kemirir. Bu durum kime yarar? Sana hiçbir yararı olur mu? Hayır, tersine sana büyük bir zarar verir. Öc alma duygusu hiçbir insana hiçbir yarar getiremez kardeşim. Oysa bağışlama eylemi uygulandığı zaman bu gereksiz video durdurulur. O film, o kötü hatıra sökülüp atılır. Böylece o kişi o kötü geçmişin filmini görmekten kurtulur. Sevinç ve iç huzuru bulur. Değerli izleyicim, bağışlamanın meziyetlerini daha da sayabilirim. Kişiyi özgürlük aşamasına getirir affetmek.
Cezaevinde olan bir insanı cezaevinden çıkarıp serbest bırakmak gibi oluyor bağışlamak. Bağışlamak demek yüreğin arşivinde olan acılığı, kini, öç almayı silip atmak demektir. Sevinç dolu bir yaşam için bağışlama gereklidir aslında. Burada insanın aklına bir soru geliyor. Bağışlamak nasıl olur? İşte bunu anlayabilmek bile çok güç. Anlatabilmek ise daha güçtür. Bunu tecrübe etmeniz gerekir. Bağışlamayı yani. İnsan insanı neden sever? İnsan insanı neden, neden sever? Gerçekten sevginin nedenini anlatabilmek mümkün mü? Aşk nerede başlar? Nerede biter? Aşkı ozan anlatır, filozof sadece düşünür. Aşkı, sevgiyi anlayamadığımız gibi bağışlamayı ve bağışlanmayı da anlamak ya da onu tam anlamıyla anlatabilmek oldukça zordur. Çünkü sevgiyle bağlantılı bir şeydir bu. Aşk ile bağlantılı bir şeydir bu. Bağışlamayı aslında bir mucize diye betimlemek hiç de yanlış olmaz. Sana kötülük eden birisini bağışlamak tabii ki bazen zayıflık, korkaklık sayılabilir. Aslında cesarettir. Belki de bir kişi hakkını aramamakla aptallık ettiğini sanabilir. Bu dünyanın bakış açısı böyledir. Böyle olabilir. Oysa bağışlamak insanın yaşamını özgürlük aşamasına getiren müthiş bir meziyettir. İnsanı mutlu eden nedir? Özgürlük mü yoksa tutsaklık mı? Elbette ki aklı başında olan biri özgürlük insanı mutlu eder der. İşte bağışlamak bu özgürlüğü sağlar kardeşim. Bağışlamak aşılması imkansız gibi görünen bir dağı aşmaya benzer. Bağışlamak uygulandığı zaman gerçekte kulağa hoş gelen, ruhu okşayan tatlı bir müzik gibidir. Bağışlamak geçmişin kötü, ezici anılarını silip geleceğe umutla bakmayı sağlayan bir mucizedir. Evet, gerçekten bir mucize. Öyleyse insan hangisini aramalıdır? Bağışlamayı zayıflık, korkaklık, hakkını aramamak olarak görmeyi mi, öc almakla yanmayı mı? Yoksa ne kadar zor olursa olsun bağışlamanın sağladığı huzuru, esenliği mi? İsa Mesih'in yeryüzündeki yaşamı en ilginç ve etkileyici bir yaşamdır. O en kötü günahlıları çevresine toplayıp onlara yepyeni yaşam verebileceğini gösterdi. Bunu çarmıh üzerindeki ölümüyle gerçekleştirdi İsa. O çarmıh üzerinde acılar içinde ölürken ona bu acıları çektirenleri bağışlayabildi. Sen de ona acı çektirenler arasındasın kardeşim, bunu biliyor musun? Senin günahların İsa'nın çarmıha gitmesini, ona, onun acı çekmesini gerektirdi. Baba onları bağışla. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Zaman çemberini kıran bu sözlerle İsa insan hayatını kabusa dönüştüren karanlığı ışığa çevirdi.
Artık kin, nefret ve öç almaya tutsak kalmamıza gerek yoktur. İnsanı içten kemiren kini, öfkeyi, öç almayı barışa çevirebildiğini kesinlikle insanların gözleri önüne serdi İsa. İsa Mesih'in sağladığı kurtuluşta bağışlama gücü ve bağışlama özelliği vardır. Bu kurtuluş sayesinde değerli izleyicim, Tanrı'nın bağışladığı günahlı insan da kendi kardeşini bağışlayabiliyor. Tanrı ona bağışlayabilme gücünü veriyor. Ancak gurura, inada, bilgisizliğe, öfkeye, kine tutsak kalmamak gerekir. Kardeşini bağışlayabilmen böyle bir kişiye ne mutlu, gerçekten ne mutlu. Tanrı'dan kaynaklanan bağışlama erdemini kabul etmeyen bir kişi ise hayatını boşa harcayan birine benzer. Değerli izleyicim, bu ruhsal gerçeğe ancak ruhsal bilgelikle kavuşabiliriz. İşte gerçek özgürlük budur. Dünyamızda bilinen, sözü edilen her çeşit özgürlük var. Tüm bunlardan daha üstündür bağışlamanın verdiği özgürlük. Günahın en başta gelen en çirkin özelliği nedir biliyor musunuz? Bölücü, ayrıcı ve kardeşi kardeşe saldırtıcı olmasıdır. İsa Mesih'in sağladığı bağış, kayra ve sevgi ise bunun tam tersidir. Ayrıcı, bölücü değil, barıştırıcı ve birleştiricidir. İsa'nın kutsal kanı insan varlığının her yanını sarar. Yürekten cerahat akıtan günah pisliğini temizler. İnsan yaşamını hiç tahmin edemeyeceğimiz bir aşamaya yükseltir. Böyle yükseltilen bir hayat gözle görülebilir şekilde değişir. Kendisi bağışlandığı için o da başkaları bağışlayabilir. Böyle birisi hakkında kutsal sözler, biz Tanrı'nın düşmanlarıyken oğlunun ölümü sayesinde onunla barıştık. Barışmış olarak oğlunun yaşamıyla kurtulacağımız çok daha kesindir. Bir zamanlar uzak olan sizler şimdi Mesih İsa'ya bağlılıktan oluşan birlikte Mesih'in kanı aracılığıyla yakın kılındınız. Çünkü o bizim barışımızdır. Kutsal yasayı, buyrukları ve kurallarıyla birlikte etkisiz kılarak iki topluluğu birleştirdi. Kendi bedeninde aradaki engel duvarını yani düşmanlığı yıktı. Amacı ikisini kendi bir tek yeni insan olarak yaratsın. Böylelikle barışı sağlasın. Nereye giderseniz gidiniz, nereye bakarsanız bakınız. Genel bir görünüm vardır. İnsanın yüreğinin günah ve kötülük altında inim inim inlediğini, bu çekilmez yükten özgür edilmeyi aradığını görebiliriz. Aslında insan yüreğinin derinliğinde hem Tanrı ile hem de insan, insan kardeşçe barış içinde yaşama özleminin tohumu bulunmaktadır. Ama ne yazık ki Bencillik var, kincilik var, inatçılık var, öfke, öc alıcılık. Bu türden güçler bu yüksek isteğe set çekmektedir. Bu çirkin duvarın yıkılması, utanç oluşturan her türlü bozuk ilişkinin giderilmesi gerekir aslında. Ama bu nasıl olacak? Aslında bu işi insan kendi gücüyle yap- yapamaz, bunu başaramaz. Kuyuya düşen birisi aynı kuyuya düşen bir başkasını kurtaramaz. Onu kuyudan çıkaramaz. Kendisini bile kurtaramaz. Ancak kuyu dışında olan bir başkası bu kurtuluşu sağlayabilir. İşte insanın günahı kapsamında da ancak yeryüzünden olmayan, günaha bulaşmamış olan yücelerden, gökten gelen Mesih İsa bu kurtuluşu sağlayabilir. Ona iman eden kişinin yaşamında kesinlikle bu bağışlama işi uygulanmaya başlar. Çünkü Mesih bu kişiye ne yapar? Gücü olan iman eden her kişiye verir. Senin durumun nedir kardeşim? İnsanları bağışlayabiliyor musun? Yoksa hayatın kin, nefret ve öc almakla mı doludur? Mesih'e iman etmek yaşamın ve esenliğin ilk adımıdır. Bu adımı atmadan ne günahlarına bağış bulursun ne de diğer insanları bağışlayabilirsin. Ona iman etmemişsen şimdi bulunduğun yerde bunu yapabilirsin. Rabbe yürekten şöyle seslenmen yeter. Rab, günahlı olduğumu biliyorum ve senin bağışına ihtiyacım var. Günahlarım için çarmıh üzerinde öldüğüne inanıyorum. Şimdi gel hayatıma gir ve beni bağışla. O seni asla geri çevirmeyecektir kardeşim. Seni bağışlayacaktır kesinlikle. Ancak bundan sonra senin de kayıtsız şartsız diğer insanları bağışlamanı isteyecektir. Bunu yapabilmen için de sana gereken gücü verecektir. İsa Mesih'e iman etmişsen kardeşim, aynı tutum senin için de geçerlidir. Günahları bağışlanan bir kişi diğer insanların hatalarını bağışlayabilmelidir. Çarmıhın bağışlayıcı gücü sana o bağışlama gücünü verecektir. Şu anda senin yapman gereken bir şey var. İsa Mesih'te bağış bulmamışsan ona seslen ve onun bağışını al. Bağışlanman gereken birisi, senin bağışlaman gereken birisi varsa hiç ertelemeden hemen git onu bağışla ve bunu yaptığını ona söyle. Bir sonraki yayınımızda tekrar sizlerle birlikte olmak umuduyla şen ve esen kalınız.